Yolun eski durumu tuzluydu. Bozuktu tabii. Şey atılınca, asfalt alınca iyileşti. Şimdi daha rahat gelip gidebiliyoruz yani. Ulaşım daha rahatlaştı. Yapılmadan önce işte toz şey oluyor. Mahsuller toz altında kalıyordu. Şimdi toz kesildi.
Önceki hali çok aşırı derecede endekte çukurdu. Yağmurlar yağdığında araçlarımızla giderken çok sıkıntılar çekiyorduk. Yan tarafa endeğe kayma gibi bir durum oluyordu. Yani tehlikeliydi. Ayrıyeten görmüş olduğunuz gibi alt taraflarda mahsullerimiz de yetişmiyordu. Evler toz altında kalıyordu. Hani insan sağlığına da zararlıydı. Mahsule de zararlıydı. Yetiştirdiğimiz şeylerden verim de alamıyorduk. Ama Allah razı olsun, şimdi geç oldu ama güzel oldu. Hani geç olsun güç olmasın dedikleri gibi.
Önceden yol çok bozuk bir durumdaydı. Yani araçlar geçmez oldu yani. Bu bizim Fethiye'den İbirler'e bağlanan yol bayağı da çalışan bir yol. Ama şimdi asfaltımız oldu, Allah razı olsun. Büyükşehir'e, Karesi Belediye'mize çok güzel oldu. Yani ulaşımı daha kısa yaptı buradan. Şam yoluna çıkıyor buradan bu. Daha kısaldı yani yolumuz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Bey'e, Karesi Belediye Başkanımız Dinçer Orkan Bey'e çok teşekkür ederim.
Öncekiye göre de Allah'a şükür buna da razı olacağız. Güzel, tozu biraz olsa azalttık toz olayını.
Yolun çok büyük avantajı oldu. İşçiler gelip gidiyordu. Yol her tarafa bağlandı. Buradan Şamlı olsun, oradan Şamlı'dan Gökçeyazı tarafı her tarafa bağlandı. Burada Karesi Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederim. Yolumuza bağladığı için.
Sağ olsunlar, belediyemiz asfalt yaptı. Gerçekten çok rahatladık.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ve Karesi Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün ortak yapmış olduğu TOKİ Üçpınar 1 kilometre, Ortaca Karakol arası 3,5 kilometre, İbirler Fethiye arası 2 kilometre, Turplu Deliktaş arası 4 kilometre sathi kaplama yol çalışması tamamlanmıştır. Bu çalışmalarda mahalle halkının yararına olmuş olup daha rahat seyahat edebilmeleri sağlanacaktır.